Çocuk doktoru olmak her şeyin küçüğünü sevmek demektir. Geçenlerde paylaştığım çamlarım şu anda toprakla buluştular. Onlara vizit yapıyorum teker teker. yirmi dört tane hasta geziyorum. Genel durumları iyi şu anda. Üçüncü sıradaki fidanımın da genel durumu iyi. Bunun da yeşilliği iyi, beslenmesi güzel. Anne sütünü bunlar topraktan alıyorlar biliyorsunuz. Diktiğiniz her fidanın boyu on beş santim kadar. Tabii yeni doğan bebekler elli santim doğuyor ama bunları teker teker size vizitte tanıtayım dedim. Siz de yeni doğan döneminden itibaren bebek yetiştirmek isterseniz benim yirmi dört tane kuzum var şu anda Ekol Hastanesi civarında. Hepsini size tek tek tanıtıyorum. Her biri benim bunlar yeni doğan yavrularım. Sabah akşam mutlaka vizitlerini yapıyorum yine görmüş olduğunuz gibi. Her şey yolunda gözüküyor. Allah'tan iki üç gündür de yağmur yağıyor. Tekrar tekrar sulama ihtiyaçları da göstermedik. Hepinizden birer maşallah alırım bebeklerim için. Gördüğünüz bir tanesinin küvözü başına yıkılmış. Onu düzeltiyoruz şimdi. Düzelttik. Hepsi harika gözüküyor şu anda. Bunları birazcık hızlı geçelim. Bunlar beslenmesi daha iyi olanlar. Gördüğünüz gibi hepsi harika. Ekol Hastanesi civarında ufaktan bir kendi çapımda orman yetiştirdim. Herkese ağaç dikmeye davet ediyorum. Her çocuk doğduğunda böyle bir fidan. Lütfen her çocuğa bir fidan dikin. Hepinize saygılar.